Yeni evlenenler ve evini yenilemek isteyenler, sıradaki haberimiz sizlerle ilgili. Bunun için Demirci Center'a gidiyoruz.
Londra'da Halk Günleri başlıyor. Kampanyaların birbiri ardına devam ettiği Demirci Center'da bu kampanya eskilere hiç benzemiyor. Pazar ve çarşamba günleri olmak üzere haftada iki kez uygulanacak olan Halk Günleri neredeyse fiyatları öldüm pahasına getirecek. Kimi ürünlerse alış fiyatının altında vatandaşa sunulacak. Peki bu ürünler hangileri olacak? Demirci Center'dayız ve bu haftanın önemli bir kampanyası var. Tatile gidecekleri de yakından ilgilendiren bir kampanya, hediyeleriyle birlikte Halk Günleri başlıyor, değil mi?
Doğrudur. Evet, biz e, az önce de sohbetimizde söyledik yani programa başlamadan önce. Yaz tatiline giderken insanlar hakikaten böyle bir düşünmeye başlıyorlar. Türkiye'ye gideceğiz, işte bir sürü hediye alacağız, nasıl yetiştireceğiz? Onun için Demirci Center, e, Haringey ve Dem Carpets and Rugs Edmonton şubelerimizde e, haftanın belli günlerinde Halk Günleri adı altında e, çok büyük indirimlerimiz olacak. Bu günlerimiz de çarşamba ve pazar günü olmak üzere haftanın iki günü.
Evine yeni eşya almak isteyenler ya da eski eşyalarından sıkılanlar için bu kampanya vazgeçilmeze benziyor. Sebebi ise çarşamba ve pazar halk günleriyle fiyatların dibe vurması. Berna Hanım, örnek vermek gerekirse neler var bu ürünlerin içerisinde?
Yani çok küçük örneklerle şekillendirelim biz. Bu elimde görmüş olduğunuz Paşabahçe'nin nazar boncuklu bir e, çay bardağı. Bu dört doksan dokuz normal şartlar altında. Halk günlerimizde iki ellilere kadar düşecek. Yarı yarıya yani. yüzde elli indirime düşecek. Hani bu artık maliyetin de altında bir fiyat. E, bu da nedir? Dediğim gibi yaz tatiline giderken onların vazgeçilmez şubeleri Demirci Center ve Dem Carpets Edmonton'ın onlara gerçekten hediyeleridir. Çünkü yaz, yazın tatile giderken insanlar zorlanıyorlar. Çünkü ülkeler arası yolculuk yapıyorlar. Bunun yanı sıra mesela e, Royal M D'miz biliyorsunuz, tencere setimiz var, sekiz parça. Şu anda ekranlarda da aslında görüyorlar. Bu, bu tenceremiz e, promosyon fiyatının da altına düşecek. Maliyet fiyatına yüz yirmi dokuz pound'a düşecek mesela. Yani hani her geldiklerinde bir sürpriz onları bekliyor olacak. Yakın zamanda işte lahmacun makineleri, pizza tavaları onları görecekler. Onun için hani söyleyip de onları şaşırtmak e, yerine gelip görüp şaşırmalarını istiyoruz biz. Bunun yanı sıra halılarda sürekli bir indirimimiz var. Yaz dönemine ait yeni bir indirim sürecine girdik. Bunları da zaten birazdan tek tek anlatacağız sizlere.
Sadece İngiltere'de yaşayanlar değil, İngiltere'den Türkiye'ye giderken hediye almak isteyenler de bu kampanyadan yararlanacağı benziyor. Önümüzdeki günlerde Londralı'nın konuşacağı iki gün olacak. Pazar ve çarşamba günleri.
Evet. Evet, halk günleri olacak burada. Hep beraber yani gelecekler, alışverişlerini yapacaklar. Hem evdeki ihtiyaçlarını giderecekler hem de Türkiye'deki sevdiklerini, sevdiklerini, hediyelerini götürürlerken e, buradan çok uygun fiyatlara götürmüş olacaklar. Çünkü hakikaten yaz tatili paranın katili, siz de biliyorsunuz. Ama Demirci Center onların her zaman yanında, Dem Carpets de yanlarında.
Biz fiyatlarımızla onlara elimizden gelen desteği sunacağız.
Çay tabaklarından tencerelere, yemek takımlarından halılara kadar yaz Demirci Center'da bir hayli güzel geçecek. Berna Hanım, biraz önce örnekleri verdiniz ancak biraz daha bunu detaylandırırsak bardaklar, tabaklar neler var?
Çerez setlerimiz, onun dışında çaydanlıklarımız, çay bardaklarımız, onun dışında semaverlerimiz, altı kişilik, sekiz kişilik, on iki kişilik yemek takımları, efendim servis etajerleri, tepsiler, akıllarına gelebilecek her şey, dekor ürünleri. Yani o gün maliyet ve maliyetin altına düşüyor. Yani gelip gördüklerinde zaten e, tahmin ediyorum neler düşüneceklerini. Programı izleyip bitirdikten sonra eğer Demirci Center ve Dem Carpet şubelerine giderlerse orada gerçekten görecekler. Çünkü bugün başlıyor indirimimiz. Bugün pazar ve çarşamba günü, iki gün. Yani pazar ve çarşamba günü bu ürünleri indirimli alabilirler.
Kampanyaların devam ettiği bir başka bölümse halılar. Halılarda yapılan kampanya çok cazip seçeneklerle vatandaşı Demirci Center'a çağırıyor. Kampanyanın devam ettiği bir diğer nokta ise halı bölümü.
Evet. Evet, doğru. Ee, şimdi bizim arkamda görmüş olduğunuz bu halılarımız doksan dokuz pound'a kadar düştü. Normal şartlar altında yüz elli beş pound. Ee, büyük boyları iki yüz elli pound olan bu halılarımız indirim süresince e, yüz yirmi beş pound büyük boyu ve yine e, dört metrekare boyu da doksan dokuz pound'a düşecek. Bu halılarımız bizim katlup ve viskos özelliği taşıyan e, çok yüksek e, kalitede halılarımız. Onun dışında London Eye koleksiyonumuz, leke tutmayan halılarımız kırk dokuz pound'a düşecek. E, Shaggy halılarımız otuz dokuz pound'a düşecek. Yine hit set dediğimiz böyle biraz daha klasik e, halılardan hoşlanan e, izleyicilerimiz otuz dokuz pound'ları halılar bulabilecekler. Yani şöyle söyleyeyim, e, yirmi dokuz pound'dan başlayan halı fiyatları ve sekiz pound'dan başlayan yolluk fiyatlarıyla şaşırtacağız. Yaz sezonu yine Demirci Center ve Dem Carpet'le şenlik haline dönecek yani.
Tüm bunlardan yararlanmak istiyorsanız yapmanız gereken şey ise çok kolay.
beş yüz doksan beş beş yüz doksan yedi Green Lanes'e geliyorlar. Haringey'de bizim yerimizi çok iyi biliyorlar. Dem Carpets and Rugs da zaten Edmonton e, Center, e, Shopping Center'ın içerisinde. Hemen böyle e, Superdrug'ın yanında görebilirler. Yerini çok iyi biliyorlar çünkü Londra'nın en, en köklü e, halı ve ev eşyası mağazalarından iki tanesi bu firmalar. Evet.